Uyku çok önemlidir. Bağışıklık sistemini çökerten şeydir. Uykusuzluk veya aşırı uyuma. İki tip depresyonda görülür.
Evet.
Ya kendini uykuya verirler, bu da depresyondur. Ya hocam uykularım kaçtı, bu da depresyon. Uyku kaçması daha çok anksiyeteli depresyon diye geçiyor ama bir depresyon türü.
Kabızlık.
Kabızlık kadınlarda çok yaygın olmasının nedeni bu depresyondur. Şimdi geldik son kutumuza. Bir açalım. Buyurun.
Davranışta.
Davranışlar. Tutalım mikrofonu oraya.
Abartı.
Abartı ne demek biliyor musunuz? Bir hanımefendi mesela kim diyelim?
Her şeyi abartma.
Hanımefendimiz ne yaptı? Normal giyiniyor, giyiniyor. Bir geldi. Kırmızı, nasıl böyle bir gösterişli bir kıyafet.
Ha.
Bu depresyondan olma ihtimali yüksektir.
Her şey sadece giyim kuşam mı?
İşte şunu diyorum. Abartı, giyim kuşamdan tutun, tavırlar, davranışlar, gülme.
Hı. Tabii.
Mesela normal bir adam bir bakıyorsunuz ki ara ara ho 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 böyle bir acayip acayip gülüşler. Acayip. Ne oldu arkadaş, sen dünden işte bir iki ay önce böyle gülmüyordun. Bilin ki depresyondan olma ihtimali. Olumsuz abartı da depresyondur. Ne demek olumsuz abartı?
Her şeye aşırı tepki yani böyle.
Hiç gülmeme. Böyle çok komik bir şey anlatıyorsun.
Olması gerektiğinden fazla.
Buna halk arasında mışmula surat deniyor. Hiçbir şeyden anlamayan. Bu böyle ifadeler var. Bu da bir depresyon.
Yemek.
Yemek söyledik.
Evet, ağlama.
Ağlama isteği, çok fazla ağlama davranışı depresyon kökenlidir. Yalnız ağlama şu. Bir film izlerken ağlama değil. Sıklaşmış, periyodu sıklaşmış, kendiliğinden ağlamalar. Hocam aklıma geçen bir şey geldi, yine ağladım.
Her şeye mi? Her şeye mi ağlama?
İşte çoğunlukla ağlama. Her şeye değil de çoğunlukla.
Çoğunlukla.
Tutarsızlık.
Tutarsızlık artarsa, böyle acayip acayip hareketler, acayip tavırlar, acayip internete merak, depresyon kökenli olma ihtimali yüksektir.
Zorlamalı.
Zorlamalı. Kendini zorla bir şeyler yapmaya. Yani canım istemiyor ya, ne bileyim, hiç yapasım yok. Ne bileyim yapmayayım. Bu.
Tembellik.
Tembellik.
Tembellik, bir şey yapma istememesi.
Ha.
Hocam hiç içimden gelmiyor, hiç kalkasım yok, hiçbir şey yapasım yok. Evi pislik götürüyor diyelim. Pislik götürüyor ama yapasım yok. Hiçbir şey yapamıyorum. Bu depresyonun en iyi belirteçlerinden birisidir.
Karanlık.
Karanlıkta oturma eğilimi. Yani sürekli hocam ne bileyim gezmek istemiyorum, dışarı çıkmak istemiyorum. Evde böyle ışıkları da kapatıp oturma hali. Zifiri karanlığı kastetmiyorum.
Loş ortam.
Yani loş, loş, loş sevme hali.
Loş ortam.
İktidarsız.
Gücünü, hiçbir şey yapmaya gücünün olmadığını düşünme hali.
Kötü görüntü.
Her şeyi kötü tarafından görme. Ve bakımsız, kendine bakmama, salaş olma, bunlar hep depresyon belirtisi. Son bir şeyimiz kaldı, sizinki kaldı. Bu çok önemli bir maddeler bunlar. Şunu bir yapalım.
Evet.
Mutsuzluk.
Mutsuzluk iyi bir depresyon belirtisidir. İnsanların içinde mutsuzluk ama bu. Herkesin içinde herkes kakara kikiri ama birisi mutsuz. Diğeri.
Aşırı dış.
Dışa aşırı yönelenler var. Bakın ailenizde, çevrenizde veya kendiniz birdenbire. Birden dışarı gitmeler başladı, arttıysa habire gezmelere gideyim, arkadaşa gideyim, internete gireyim. Bilin ki depresyon belirtisidir. Ciddi bir depresyon göstergesidir. Çocuklarınızda özellikle dikkat edin.
Yalnız gezme.
Birisiyle, eskiden birileriyle gezmeyi seven bir adamın artık ne bileyim ben tek gitmek istiyorum. Hani birisinden gidesim yok gibi.
Yalnız olma, yalnız kalma ihtiyacı gibi mi?
Evet, bu bir depresyon belirtisidir.
İçe kapanma.
Depresyonun en kritik, doktorların ilk sorduğu sorulardan birisidir. İçe kapanıklık var mı? Varsa depresyon belirtisidir.
Dışarı yok.
Dışarı çıkma isteği yok. Ama ne çıkacağım ya, boş ver aman oturalım ya evden, ben evi seviyorum. Bu hal. Bu yaşamışızdır birçoğumuz.
Uyumsuzluk.
Sosyal uyumsuzluk, yani ortamlara uyum sağlayamama hali. İşte bakın.
Vallahi hocam bu duyguların hepsini herkes yaşamıştır yani.
2 hafta devam ediyorsa depresyondasınız.
Ha, şimdi onu, evet o önemli. Şimdi bu duyguların,
Hemen bu programdaki teknikleri uygulayın. Yine de olmuyorsa bir uzmana başvurun. Depresyon çok basit bir anlatımı var. Depresyon, beyinde serotonin diye bir hormon var.
evet.
Bu da senin beynin. Şunu beyin olarak farz edin. Beyniniz. Serotonin maddesi eğer bu kadarsa, yani az bir miktarsa depresyon geçiriyorsunuz. Beyinde serotonin hormonu, mutluluk hormonu diye geçer. Onun düşmesi haline biz depresyon diyoruz. Bilim adamları hipokampüs diye bir beyinde bir yer var. Onu göstereyim hemen. Şurası.
Nedir o?
Şurası. Duyguların merkezi. Burası serotonini en çok üreten reseptörlerin olduğu yer. Hipokampüsün küçüldüğünü buldular. Bilim adamları ölçtüler ki depresyondaki kişilerin, evet, hipokampüsü küçülüyor, serotonin miktarı düşüyor.
Yani depresyonda mı küçülüyormuş orası?
Bakın. Gördünüz mü? Birazdan bunun şeyini artıracağız. Anlayacaksınız. Bir kişi depresyondan nasıl çıkar? Ne şekilde olur? Bir Aslı kalkar mısın?
Ha bir insan, şimdi önce bir insan neden depresyona girer?
Bir şey göstereyim. Onu hemen anlatayım. Bir kalk. Şöyle bir ortaya doğru geçelim. Şimdi bak, Aslı'yı şöyle bağlayalım. Birisi bir yardım etsin. Bir hanımefendi buyurun. Şunu tutun siz, şu ucu. Aslı kollarını rahat bırak. Heh. Arkadan bağlayın. Şimdi bak deneyelim. Hemen görün. Heh. Tamam şeyin, abla da hınçlıymış yalnız ha.
Nasıl bir içinde biriktirmişse. Şiddete hayır. Vurmayalım. Ha, şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Duralım. Şimdi bak.
<laughs> Bağlayayım mı dağıtayım?
Hayır duralım öyle. Öyle duralım. Bağlayıp öyle bırakacak seni, sonra da gidecek. Şimdi bak mantık şu. Mesela Aslı Hanım'ın elinin kolunun bağlanma hali bütün konuşmasını ve fizyolojisini bozar. Biz 30 dakika Aslı Hanım'ı böyle bekletirsek bilimsel olarak kanıtlandı ki kişinin omuzları çöker, konuşması değişmeye başlar, böyle bir morali bozuk, engellenmiş hisseder.
İşte sabah hissettim onu ben arabada.
Evet, bak yine elleri oynuyor. Aşağı indirelim.
Arabada elim kolum bağlı.
Şunu şey yapalım.
Gidemiyorum bir türlü.
Dur, dur oynatma. Bir çıkaralım onu. Bir çıkaralım. Ellere kadar indirelim, bileklere. Ellere. Şura. Heh. Yapıştıralım. Heh. Oradan bağlayalım. Şimdi bak. Şimdi bak Aslı, bize sabahki olayı anlatır mısın? Nasıl oldu?
Evden çıktım. <laughs> Her zamanki saatimde. Bir baktım trafik sıkışık. Gitmiyor bir türlü, ilerlemiyor. Meğer kaza olmuş. Yayına kaldı yarım saat. Ben hala Zincirlikuyu'dayım. <laughs> Öyle işte hocam, yani sinir krizi geçirdim arabada. Gördünüz işte, koştur koştur geldim.
Bir açalım onu. Şimdi tekrar bir bakın. Şimdi tekrar anlat bize. Sabah ne oldu?
Sabah çıktım evden.
Gördün mü? Saçlar başlar. Engellenme dediğimiz şey bu. İnsanları depresyona sokan en büyük faktörlerden biri, yapılmış çalışmalar ortaya çıkardı ki bir kişi diğeriyle iletişim kurarken ne kadar engelleniyorsa o kadar depresif süreç başlıyor.
Evet.
Engellenme duygusu. Karşı taraf seni anlamadığında da oluyor. Böyle sinirleniyorsun ya daha nasıl anlat böyle. Anladınız mı? Elini oynatamama hali. Bu tam bir depresyon halidir. Teşekkür edelim, çözelim.
Evet.
Heh. Eyvah, az daha ne düşündüm biliyor musun?
Vallahi ya.
Düğüm oldu ya, attık diyeyim böyle kaldı.
Tabii değil mi?
<laughs>
Ben böyle bütün yayın.
Yalnız gördüm o diş sıkmayı. Gördüm o. Gördünüz mü, arkada sıkıyor ya.
Daha da sıkayım mı diyor.
Nasıl? Daha da sıkayım mı diyor. Ha, nefes alıyor bu. Tam kesilmedi nefes. Biraz daha sıktırayım. <laughs>